Ee,
Yani şu an ben yakalandım. Bayağı her yerimi gördünüz şu an. Çok ayıp.
Abi,
Hemen. Bir dakika. Alo.
Abi Ben düşüyorum.
Alo. Niye çalmıyor bu telefon?
Alo.
Site yönetimi mi?
Evet buyurun.
Ne bu rezillik?
Ne rezilliği hanımefendi?
Camımda bir adam yerime bakıyor.
Ama biz bunu söyledik, S M S attık. Yere bakılabiliyor bugün. Eğer açıksa.
Aa pardon, ben mesajı görmedim.
Evet bir baksaydınız, özellikle on beşten yukarısına Özel iki mesaj attık.
dilerim. Doğru gördüm, çok özür dilerim.
Evet.
Ama bakın böyle yakalandım. Gördünüz mü? Hoş mu yani?
Kaçı, Kaçıncı katmış?
on dokuz.
on dokuz mu?
Ya kapı.
Aa, bak başka başka birileri tırmanıyor şu anda.
Geliyorum Metin.
İyi mi oldu?
gel,
İyi mi oldu?
Gelin gelin. on dokuza çıkın. on dokuzda çıplaklar.
Geldik şu anda o.
Heh, iki adam daha geldi şu anda.
Kaçıncı kat? on dokuz.
on dokuza gelin.
on dokuz.
Ya herkes gördü.
Ah.
Herkes gördü. İyi mi oldu?
Ah.
Çocuklar bakın. Hanımefendi.
Hanımefendi.
Haydi sen de itiraf et.
Gece karnım acıkınca hastanenin acil servisine gidiyorum. Alper Arık. Evet, itiraf etin, kaçıncı bölümünün şampiyonusun sen abi?
İkiydi sanırım.
İkinci bölümünde Anlattığın hikayeyle ne ödülü kazanmıştın?
İki. Tatil.
Nereye gittin?
Ee, Antalya'ydı normalde, ona gidememiştim. Şile'ye gittim.
O zamanlar yurt dışına gönderemiyorduk.
Ya, Ama böyle değil normalde.
tabii.
Hayır hayır öyle değil.
Ama o, o zaman da yayınlanıyorduk ve Bütçemiz...
evet. Ama o ya.
Ama başta Antalya mı dediler?
Hayır öyle bir şey yok.
Yok yok şöyle.
Ona uymamıştır.
Tarihler.
Antalya benim başka bir programımla çakıştı.
Heh, Söyle.
ee?
He.
Yazın gidemeyince kış tatiline ertelendi.
Kışın da Şile'ye mi yolluyormuşuz?
Şile'ymiş.
Kışın da Şile başkadır.
Ama Şile'ye, Şile'ye kışın gidecek.
Ama
Ben Şile'ye var ya.
Şile'yi kışın bir gör. Nasıl zaten?
Ama e, daha iyi oldu bence. Ya Antalya zaten memleketim.
Ha, oraya gitmek Şey diyorsun.
iyi bari. Değişiklik oldu.
Normalde Sapanca bungalovdu.
Bugün var mı?
Değişti Şile oldu. <laughs> Sanki daha hayırlı oldu.
Gittikçe yaklaşıyor.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Ya biz yani yaparken e, sponsor o kimse ona göre biz de şey yapıyorduk. Sen de sürekli yer değiştirdiğin için hangi sponsora denk gelirse oraya yollamışsın.
Bayağı akbil basıp gittim.
Biraz daha gitmese oda oda dolaşacak şeyde.
Peki şey Şile tatili kaç gündü Alper?
Üç.
Oo.
Doyarsın.
Bak, dört isteseydin dört de verirdik bu arada. Onu
Ama, Yani Şile'de tam üç günde tadı çıkar.
Ama Şile üç günlük yer zaten.
Helal
Şile üç gündür.
Lan gitmediğin Antalya kaç günlüktü?
O da,
O da,
O da üç herhalde.
Dört gün.
Antalya'da mı üç gün oğlum o zaman ya?
Dört, üç gece dört, gün.
dört Tamam peki.
Üç gece dört gündü ya, biz öyle az değil.
Tabii.
Uzun uzun şey yapıyor.
Evet.
Bak artık yurt dışı oldu, televizyon oldu. Sen belki yine birinci olursun. Biz de bu Şile'den sonra inşallah.
Sonra Paris'te başlayıp Bulgaristan'a gitmem.
<laughs> Yavaş yavaş.
Çorlu'ya gönderdik.
Evet e, Alper dedin ki gece karnım acıkınca hastanenin acil servisine gidiyorum. Ne- nasıl bu? Nasıl bir şey?
Ee, bir gün provadan çıkmıştık arkadaşlara, dört arkadaş. Bayağı geç bir saatti. Yemek yiyecek de hiçbir şey yok çevrede. Yani böyle çorbacı da yok, hiçbir şey yoktu bulunduğumuz lokasyonda. Arkadaşlardan bir tanesi dedi ki şu yakınlarda bir hastane var. Oranın acil servisinin kantini yirmi dört saat açıktır. Oraya gidelim dedi. Bizim de aklımıza yattı maalesef. Gecenin üç buçuğunda dört tane sağlıklı adam hastanenin acil servisine yemek yemeye giderken bulduk kendimizi. Abi hastanenin kantinine bir girdik. İçeride herkes çok mutsuz. Çünkü herkes hasta ya da hasta yakını.
Yani.
Bir tek biz sağlıklıyız. Tamam dedik, aldık işte tost most ayran bir şeyler aldık. Oturduk yemeye başladık. Ama bizde de keyifler bayağı yerinde. Bayağı gır gır şamata yemek yiyoruz.
Gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Unuttunuz bir an acil servis oldu.
Baktım, ya baktım yanımda bir tanesi şey kafası sargılı, bacağı alçıda olan var, tekerlekli sandalyede olan var. O sırada bizim masaya bakıyorum, biri kantinciye sesleniyor. Abi benim bir karıcık daha vardı, ne oldu falan diye. Sonra yemeğimizi yedik, çıktık gittik. Fakat ya tostun tadı damağımda kaldı. Benim de ev yakında oraya. Ben gece ne zaman karnım acıksa kendimi acil serviste buluyorum artık o günden sonra. Baya baya böyle bir buçuk iki ay boyunca belirli aralıklarla karnım acıkınca acil servise gittim.
Semt neresi bu arada? Yani hastane adı vermeyelim de.
Göztepe.
Araştırma, eğitim.
Vermiş kadar olmasa da.
Devamı belli zaten. Belli oldu. Hayır yani bilelim.
Ama Abi, Göztepe'de bir ton hastane var. Hangisinin tostu ise bul.
İtiraf ediyorum hiç aklımda olmayan bir meslekte zirveye ilerliyorum. Amcama inat. Dilara Süzergöz. Mali müşavir.
Mali müşavirlikte mi zirveye ilerliyor?
Öyle öyle duruyor.
Yani amcan mali müşaviri olamazsın mı dedi.
Evet.
Ona inat.
Amcan öyle mi dedi?
Çok ilginç bir hikaye gerçekten.
Yani. Açıkçası ben okumazsınız diye yazdım ama.
Okuduk.
Burada okunuyor.
Tamam. Yani.
Ama ilginç ya bu. Yani hikaye. Kabaca söylesen.
Evet yani şu an hiç istemediğim bir mesleğin içerisinde yer alıyorum. Kavga ederiz sürekli, ben sana para vermem gibi bir ton şey oldu.
Amcan mı öyle dedi sana?
Evet.
Sen res çekip gelmedin. O zaten seni böyle yetiştirip bir de almadı mı işe?
Ben
Sen bu mesleği yapamazsın boyutuna getirdi.
Aa.
Ondan sonra ben de inadına sınavlarına girdim. Yüksek lisans yaptım. Staj süremi kısalttım. yirmi altı yaşındayım. Mali müşavirim şu an.
İnadına oldun ha?
Evet, inadına oldum biraz ama istemediğim mesleğin içerisinde
Tüyler diken diken bak.
Vallahi şu an, şu an nasıl bir tavsiye versem bilemedim abi ben. Yani,
yani yemin et, yeminli misin? Yeminli mi mali müşavir?
Yok, <laughs> daha yeminli değilim.
Şu anki hedefin ne? Amcana inat, İstanbul'da çok ünlü bir mali müşavir mi olmak? İstemediğin halde.
Yani çok iyi bir şirkette evet yükselmek istiyorum.
Artık mecbur diyorsun.
Ama ona inat değil tabii artık yani.
Bir yerde kendi, kendi hayatına dönmen lazım gibi sanki değil mi?
Çünkü
Amcana inat.
Tabii tabii, Yani şu an artık ona inat hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü kendi kızıyla kıyaslıyordu. O yüzden bizim anlaşmazlıklarımız oldu. Kendi kızına da bu mesleği, hani benle yaşıt bir kızı var. Kendi kızına da bu mesleği icra ettirmeye çalışıyordu. O yüzden biraz benim önümü kesmeye çalıştı. Ben de kesmesine izin vermedim.
Kızı ne yapıyor şu an? Müşavir mi o da?
Olmaya çalışıyor.
Oo.
Yani, Müşavir demeye de ama.
Ne laf çaktı var ya. Olmaya çalışıyor.
Okuyacak da, olacak da, yemin edecek de.
Ondan da bir cacık olmaz.
Ama şimdi o da sana inat olabilir.
Evet.
Şimdi bir de onun inadı başladı.
Ay hikayenin devamı da ben bile olabilirim artık.
Peki bir şey diyeyim, onlar bunu izleyince biraz bozulmayacaklar mı? Biz böyle ailelerin arasında nifak tohumu ekmiyoruz değil mi?
Yani kadar bozulabilirler şu an.
Ha?
İstediği kadar bozulabilirler. Bilerek yazdım. Ama okumazsınız diye tahmin ettim açıkçası.
Bilerek yazdım. Okuyunca da bir başta şaşırdın ama şimdi de sahipleniyorsun
Bir şok oldum.
Ya istersen sen de şu kamerada amcana bir şey söyle.
bu
<laughs> Yok hayır, o kadar değil.
Abi, Canlandıracağız. Canlandıracağız.
Vallahi mı?
Vallahi canlandıracağız.
Hızlı ama.
Hızlı, çok hızlı ama.
Hızlı mı?
Hızlı.
Hadi.
Hemen peruk.
Ama mali müşavirlik öyle aceleye gelmez ha.
İzmir'de bir ev. Nasılsın amcacığım?
Hiç iyi değilim.
Ne oldu, neden ya, hayırdır?
Yaptığın çalışmaları gördüm. Bu ne düzensizlik ya. Senden mali müşavir falan olmaz.
Sana inat olacağım.
Nasıl gaza getirdim ama.
Amcanın çocukluğu.
<laughs> Yeni fes mi?
Dede ben mali müşaviri olacağım.
Bu kaç?
Bir.
Bu kaç?
İki.
Bu kaç?
Hmm.
Senden mali müşavir falan olmaz.
Görürsün, çok büyük bir mali müşaviri olacağım. Seni görürsün.
Amcanın amcasının çocukluğu. Üç kere üç.
Kaç? Dokuz.
Senden hiçbir şey olmaz.
<laughs> Olacak.
Ne olacak?
Yeni fes almıştım, olacaktı.
Senden mali müşavir falan olmaz.
Hayır deme, sana inat olacağım. Sana inat olacağım.
Ataları.
İlk insan.
Beş, Altı, beş, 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 üç.
Bir taş. İki taş. Kaç?
Üç.
Senden mali müşavir ha, olmaz. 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 Olmaz.